İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Şanlıurfa Siverek'ten ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri GÜLEL İnşaat Yapı Market'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Erhan Gülel Beyefendi de bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili ne gibi detay bilgiler alacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Erhan Bey, burada verilen hizmetler, ürün kaliteniz, sektör olan katkılarınızla ilgili bilgilerinizi alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Erhan Bey kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ben Erhan Gülel. Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Uzun bir çiftçilik şeyden sonra 2004 yılında, 2014 yılında inşaat sektörüne atıldım.
2014 yılında giriş yaptınız.
Evet.
Daha öncesi çiftçilik olarak uzun yıllar özellikle çiftçilik olarak hizmet verdiniz.
Daha önce doğrudur.
Ve 2014 tarihi itibariyle GÜLEL İnşaat Yapı Market'i kurdunuz.
Evet, doğrudur.
Burada verilen hizmetler nelerdir efendim şu an? Size gelen konuklarımız sizden hangi tür hizmetler alırlar?
Verilen boya malzemesi, hırdavat malzemesi, kartonpiyer, alçıpan olsun. Bunlarla yetinmeyip bir de dekorasyon.
Siz aynı zamanda ürünü satarken bu ürünleri işleyecek olan ustalarla da çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir çözüm ortağı olarak da ustalar var.
Ustalarımız da mevcut. Doğrudur.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir Erhan Bey?
25.
25 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Profesyonel bir kadromuz var.
Bir talep gelmesi durumunda boya, badana, sıva, bunun içerisine özellikle iç dekor dediğimiz çalışmalarla da alçıpanlarınızla da hizmet vermektesiniz ve ürünler yine sizden olmak kaydıyla son derece profesyonel bir kadroyla hizmet veriyorsunuz.
İç dekor, alçıpan, evet. Doğrudur efendim. Aynen. Doğrudur efendim.
Talepler size nerelerden gelmekte ve siz bu hizmeti nerelere ulaştırabiliyorsunuz?
Sadece Siverek'le bir çalışmamız şeyinde değiliz. Şanlıurfa'nın bütün ilçeleri, yakın il ve ilçelerinden talepler gelirse,
Sadece Siverek'le sınırlı değilsiniz. Şanlıurfa'nın tamamına ve hatta çevre il ve ilçelere de bir talep gelmesi durumunda hizmet götürebiliyorsunuz.
evet, doğrudur efendim.
Şimdi böyle bir talep doğrultusunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşırlar efendim?
İnternet adresimiz mevcut değil ama şu an Facebook adresimiz var.
Paylaşalım isterseniz izleyicilerimizle.
Erhan Gülel Facebook adresi. Mail adresimiz gülelinsat63@hotmail.com.
Buradan da size ulaşabilirler. Ayrıca telefon numaramız.
Buradan da bize ulaşabilirler. 544 684 84 80 numaralı hattan da bize ulaşabilirler.
Şimdi Erhan Bey, uzun yıllar bu sektörde hizmet vermiş bir işletme değilsiniz belki. Ama sektöre girişinizle birlikte kaliteyi her gün arttırarak bugün sektörde bilinen, tanınan en iyi firmalardan birisiniz.
Doğrudur.
Özellikle tecrübelerinizden ya da çalışan kadronuzdan belki bilgi almak adına da değerli izleyicilerimiz sizleri arayabilecekleri gibi bir talep gelmesi durumunda da Şanlıurfa'nın tamamı olmakla birlikte çevre il ve ilçelere de bu hizmeti götürebiliyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Şimdi bu sektöre girişinizle biraz evvel de söylediğim gibi bir anda marka haline geldiniz. Özellikle bunu neye borçlusunuz?
Bunu güler yüz, Müşteri memnuniyetine bağlıyız.
Mutlaka öncelikle müşteri memnuniyeti, tabii ürün kaliteniz, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verdiğiniz ürünün ve hizmetin arkasında durma özellikleriniz sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar diyebiliriz.
Kalite. Evet. Doğru. Aynen öyle.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Şanlıurfa Siverek'ten ve sektörünün en iyisi GÜLEL İnşaat Yapı Market'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Son derece profesyonel bir kadro ve birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesiyle ve çalışan kadronun profesyonelliği ve kendilerini görüp tanıdığınızda çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacak bir işletmedir. Bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Allah razı olsun cümlemizin inşallah abicim.
Allah kolaylıklar versin. Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi. Belki bundan sonra ve bugün. Yine sektörlere ışık tutmak, sektörlerin özellikle sizlerle buluşmasını sağladığımız bu çalışma ikinci kez Gülel İnşaat'ta yaptık. Umuyorum ve diliyorum önümüzdeki yıllar uzun çalışmalarımıza da sizler şahit olacaksınız. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.